Merhaba çocuklar. Bugün on üçüncü dersimizdeyiz ve R sesi ile ilgili hece birleştirme, kelime okuma, cümle kurma, karesel metin okumalar ve görsel dikte çalışmaları yapacağız. Haydi başlıyoruz. E, R, R, A, R, R, I, R, Ir, O, R, Or, U, R, Ur, Ü, R, Ür, Ö, R, Ör, Er, Ar, İr, Or, Ur, Ür, Ör. R, E, R, R, A, Ra, R, I, Ri, R, O, Ro, R, U, Ru, R, Ü, Rü, R, Ö, Rö, R, Ra, Ri, Ro, Ru, Rü, Rö. K, R, Kar, Kö, R, Kör, Ki, R, Kir, Mo, R, Mor, Na, R, Nar, T, R, Ter, Y, R, Yer, Nu, R, Nur, L, R, Ler, La, R, Lar, Ra, I, Ray, Ro, L, Rol, M, R, Mer, Ma, R, Mar.
A ra ara. Kü re küre. Ki ra kira. Ka ra kara. Ko ro koro. Ku ra kura. Ar mut armut. Kar ton karton. Li ra lira. Türkü türkü. Örnek örnek. Market market. Türkiye Türkiye. Ankara Ankara. Kamera kamera. Atatürk Atatürk. Litre litre. Metre metre. Ayran ayran. Orman orman. Kartal kartal. Ömer Ömer. Onur Onur. Nuran Nuran. Rana Rana. Tarkan Tarkan. Emre Emre. Kerem Kerem. Erkan Erkan. Eren Eren. Kerem Kerem.
E Rol, Erol. Rana, O, Ra, Ankara. Rana, Ora, Ankara. Ömer, El, Li, Ayran, al. Ömer, elli ayran al. Emre, makarna, ye. Emre, makarna ye. Kerem, Atatürk kim? Kerem, Atatürk kim? Rana, Ora, Ankara. Rana, Ora, Ankara. Emine, market, kira. Emine, market kira. Onur, market, elli, milyar. Onur, market elli milyar. Ömer, Ömer, al. Ömer, tarak, al. Ömer, tarak al. Ömer, irmik, tarak, al. Ömer, yumurta, irmik, tarak, al. Ömer, yirmi, yumurta, irmik, tarak, al. Ömer, yumurta, irmik, tarak, al. Ömer, irmik, tarak, al. Ömer, tarak, al. Ömer, al.
Ömer erken yat, erken kalk. Ömer erken yat, erken kalk. Ömer yumurta ye. Ömer yumurta ye. Ömer okula öykü al. Ömer okula öykü al. Öyküyü iyi oku. Öyküyü iyi oku. Ömer Rana ile iyi oyun oyna. Ömer Rana ile iyi oyun oyna. Ömer Ali'yi koroya kat. Ömer Ali'yi koroya kat. Çocuklar, bu ne renk? Mor. M O mor. Mor. K A kar kar. K A kar. Kara kara. K A K R A ra. Kara. Armut armut. A R ar. M U mut. Armut. Karton karton. K A K R kar. T O ton. Karton. Orman orman. O R or. M A man. Orman.
Kartal. K A kar, T A tal. Kar, tal. Kartal. Tarak, tarak. Ta, T A ta, R A rak. Ta, rak. Tarak. E, rik. E, R I rik, rik, erik. Kemer, kemer. K E K, M E mer, kemer. Nar, N A nar, nar, nar. Kömür, kömür. K Ö kö, M Ü mür. Kömür. Kurt, kurt. K U kur, kurt, kurt. Türkiye, Türkiye. T Ü tü, R tür, K I ki, Y. Türkiye. Atatürk, Atatürk. A T A Ta, Ata, Türk, Türk, Atatürk. Yumurta, Yu, mur, ta. Y U yu, M U mur. Yumur, T A ta. Yumurta. Çocuklar, on üçüncü dersimiz son buldu. Bir diğer dersimiz on dördüncü dersimizde I harfini, I sesini öğreneceğiz. Görüşmek üzere.